Hepiniz kanalımıza hoş geldiniz gençler. Bugün benim moderatörlüğümde efsane, eğlenceli, benim için en azından rahat, arkadaşlarıma kol gibi girecek bir videoya hoş geldiniz. Gençler, yani öyle üzülmece darılmaca yok. Ben bugün moderatörüm, ben bugün kötü bir şey yemeyeceğim, içmeyeceğim. Peki arkadaşlar, videomuzun konusu ne? Şimdi biliyorsunuz ee, yani yiyeceklerimiz ıslak ve kuru olarak, yani güzel ve kötüleştirilmiş olarak arkadaşlarımızın önüne gelecek. Sonra ben diyeceğim ki kardeşlerim hangisini seçiyorsunuz? Onlar bir kutu seçecekler, çıkanı yiyecekler. İsterse misal veriyorum, bir örnek vereyim. Çiğ köfteyi sulandırılmış olarak da yiyebilirler ya da çiğ köfteyi kendi haliyle de yiyebilirler. Yani böyle güzel, çok böyle yaratıcı olduğum bir video. Hoş geldiniz. O zaman arkadaşlarımızın linklerini de zaten açıklamalara bıraktım. Oradan görebilirsiniz. Videomuza geçelim abi. Evet arkadaşlar, <laughs> en sonuna geldik. Şunları bir şöyle yapayım. Gençler, bunlardan bir tanesinde ıslak, bir tanesinde kuru, gerçekten güzel yemek isteyeceğiniz bir e, ürün var. Abi öncelikle Ramazan'a hak veriyorum. Ramazan, hangisini seçmek istersin? Kendi şansın reis.
Ben şöyle bir yoğunlaşmak istiyorum öncelikle.
Tamam, bir hisset bakalım.
Hayır, hareket ettiriyor ama.
Fark etmez onu, fark etmez.
İkisinde de aynı miktarda var zaten.
Yok, onu fark ettiremez. Evet, aynı miktarda.
Ben bunu seçiyorum.
Bunu mu seçiyorsun? Tamam, o da seçiyorsun. Tamam, o da ülke kaldı. Arkadaşlar bir dahaki seçimde de ülkü önce seçecek. O zaman bir sırayla açın. Ramo aç bakalım.
on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş.
Arkadaşlar Ramo kuru kek çıktı. Ülküye de artık yapacak bir şey yok.
Ya.
Islak cıvık cıvık.
O zaman biz bunu bir gömelim arkadaşlar.
Abi sırayla ülkü birazcık beklesin. Ülkünün tabağını şöyle alalım. Ee, Ramazan Bey bir yerseniz hani. Nasıl hissediyorsun Ramazan?
Muhteşem.
Güzel mi? Tamam, ülküye geçelim. Abi ülkü, e, senden de Ramazan'daki ısırığı görmek istiyoruz yalnız. Oha, Ramazan senden daha iyi yedi lan.
Evet.
<laughs> Ama sonucu hiç iyi olmadı. O ağzımızdakileri bir yutalım abi.
Çok güzel.
Ağzımızdakilerini bir yut. Ramazan kardeşim. <laughs> Ramazan acıkmış ya. Yalnız size bir şey söyleyeyim mi? Ülkü de kendi tabağını bitirdi. Yani beklemediğim performanslar falan.
Açlık başına vurmuş demek ki.
O zaman ikinci seriye gidiyoruz. Bu sefer ilk önce Ülkü seçecek. Hadi geçelim. Arkadaşlar ikinci pasımıza geçtik. Bir öncekinde Ramazan seçmişti.
Hadi bakalım.
Şimdi sıra Ülkü Hanım'da. Ülkü Hanım, hangi kutuyu istersiniz?
Ee, <laughs>
Ee, Mehmet Ali Bey bir yardım edin ya.
ya ben bilmiyorum. Çok korkuyorum.
Yani yapacak bir şey yok.
Bana kalırsa bunu seç.
Benden hiç beklemeyin yani, çünkü tamamen arkadaşlar şans. Yani benden hiçbir şekilde yardım alamazlar. Benim dedem adaleti bulan adam. Ya bende ne dede varmış la. Ülkü Hanım bugün seçer miyiz?
Hayır bak, ağırlığını ölçüyoruz.
Ya hayır, sen de yap.
Yok lan, öyle bulamazsınız da.
Öyle bulamam ki.
Tamam hadi.
Hadi bir tanesini seç.
Hangisini seçsem acaba?
Ay hiç bana bakma, hiç bana bakma.
Bunu mu seç?
Ben size bir şey söyleyeyim.
Sağ mı diyeyim, sol mu diyeyim?
Sağ diyeyim, sol diyeyim. Şaka maka ben de unuttum ha nereye koyduğumu.
Hakikaten şu an çıkartamam.
Ülkünün yerinde olsam bunu seçerdim.
Ülkü ne diyorsun?
Ya bir dur ya, çok
Evet arkadaşlar, Ülkü Hanım'dan bekliyoruz. Az önce tabii sulu keki yediği için şu an birazcık da korkuyor.
İçimden bir ses.
<laughs> Oyunda kazan.
Arkadaşlar korkanın çocuğu olmaz diyorum ve bunu seçiyorum.
Tamam abi, aç bakalım onu.
Açalım.
Hayır.
Hadi hadi. Arkadaşlar kuru <laughs> kuru halle çıktı.
Vay. <laughs>
Ramazan Bey yani ıslatılmış, haşat edilmiş.
Bayağı bir badana olmuş bu.
Yalnız abi içine çeksin diye bayağı bir uğraştım, onu da söyleyeyim. <laughs> Ülkü bayağı bir zevkle yiyor. Ramazan kardeşim.
Bir ısırık alsam yeterli oluyor.
Tabii canım, güzel bir ısırığını görürsem neden olmaz?
Ne, ben hepsini.
Ramazan tamam, hak ettin yani, tam ger- gerçekten tamam. Başka yemene gerek yok. Ülkü Hanım yani siz bir rahat rahat yer misiniz ya, zaten size çıktı. Bayağı keyiflisiniz. Ramazan Bey siz ne düşünüyorsunuz?
Yani fazla sulu.
Fazla sulu mu? Yok canım.
Evet. Şöyle.
Abi <laughs> bayağı suluymuş ama iyi olmuş. O zaman üçüncü şeye hemen geçelim. Hak yiyen bok yesin mi reis? <laughs> Evet gençler, üçüncü ürünümüze geçtik.
Hadi bakalım.
Üçüncü yiyeceğimize geçtik. Şimdi sıra tekrardan Ramazan'a geldi. Ramazan Bey hisset bakalım abi. Bunlardan hangisi sence senin yemek istediğindir?
Şöyle bir bakalım.
Hangisini yemek istemezsin? Ne hissediyorsun abi? Sıcak mı soğuk mu hissediyorsun? Seçim hakkı sende.
Bence bu güzel olan ürün. Yani ıslanmamış olan.
Tamam abi. Peki Rama şeyden Ülkü Hanım'dan bir hani fikir almak ister misin?
Sen hangisini seçerdin?
Sen olsan hangisini seçerdin? Çünkü Ülkünün seçtiği genelde kötü oluyor. Ondan bir yola çıkarsan bence iyiyi bulabilirsin usta.
Yani bilemiyorum. Bu bir sıcak gibi geliyor böyle. Hani bunu istiyorum böyle.
O, onun altından ateş yaktık biz ya.
Ben yorumsuzum.
Yoksa bunu mu seçsem?
Ne diyorsun abi? Sence hangisinde senin yemek istediğin vardır? Buradan bana sponsor olan kovalarda anneme teşekkür ederim. <laughs>
Bunu açıyorum.
Bunu mu istiyorsun usta? Tamam, ben bir yakın çekime bir geleyim.
Sanırım.
Bak ama size bir şey söyleyeyim mi? Vallahi burada goy goya çeviriyorum. Ben koyduğum yeri de tam yani hatırlarla hatırlamaz arasında bir şey.
Bunu mu açsam?
Neyse hangisini açıyorsun?
Bunu açıyorum.
Son sözün ne?
Son kararım.
Bunu mu? Ha, bu mu açıyorsun?
Aynen. Kutuyu açalım.
Tamam kardeş, o zaman bu sana hayırlı olsun.
Sat abi bana.
Tamam abi, bu sana hayırlı olur o zaman.
Hadi bakalım.
Hadi bakalım. Açılışı yapıyoruz.
Kesin kötü ya. Lanet olsun. Girdi bana ya.
Allah az önce Ülkü de öyle yapıyordu ama sen yedin iyisini.
Anam anam anam.
Emin misin? Emin misin? Bak kararını değiştirebilirsin.
Abi!
Oo, işte bu.
Ramazan'a iyisi geldi, şöyle bir tane tek atarım. <laughs> Önce bir bence Ramazan Bey'den görelim de hani.
Buyurun buyurun, afiyet olsun.
Ramazan Bey nasıl abi? Güzel mi?
Mükemmel, mükemmel.
Tamam. Abi ye ye abi, yani hiç çekinme. Lütfen. Baba Ülkü Hanım niye üzgünsünüz ya? Halbuki yani şöyle ıslak ıslak bir cips yiyorsunuz. Ne, ne kadar kötü olabilir ki?
Harika.
Ramazan mutlu musun abi? Ya ben olsam ben de mutlu.
Kesinlikle. Devam etmeli.
Kardeşim bir tane alayım mı?
<laughs> Ülkü niye böyle düştün ya? Belki toparlayabilirsin. Yani sen de cipsin ıslahını bile yiyorsun, haberin olsun yani. Dedik hani dört tanesini anlaştık arkadaşlar. Hani dedik ki dört tane okey dedik. Ülkü bitirdi. Vay centilmen adam. Kardeşim.
Paylaşmak gerekiyor böyle tabii.
Kardeşim centilmen adam görür. Hadi gençler dörde geçtik. Arkadaşlarımızın yiyeceklerini koydum. Abiler az önce Ramazan hissetti. Şimdi Ülkü hissedecek. Yalnız Ülkü'yü o kadar yatırmışız ki e, uykusu geldi gitti bayıldı.
Geldik buradayım.
Ülkü ne hissediyorsun abi? Sence kutulardan hangisinde senin yemek istediğin vardır? Bak size şöyle söyleyeyim. Abi bunun ıslatılmamışını yiyen gerçekten sevinecek. Ama ıslatılmışını yiyen de bir o kadar da bence üzülecek. Arkadaşlar Ülkü açıyor. Aç bakalım kanki.
Hmm. İyisi.
İşte abi bak böyle hak yemeyi, hak yemeye çalışırsanız bok yersiniz bak. Nasıl abi? Çiğ köfte yedin mutlusun.
Wow.
<laughs> Ramazan'ınkine bakar. Arkadaşlar yakın çekim alıyoruz. Yani böyle bir şey yok. Böyle bir şey yok Ramazan. Bak su sosundan koyayım kardeşim, sosundan. Afiyet olsun Ramazan.
Şöyle bir ısırık alsan.
Kardeşim şuradan şöyle şurayı yemeni bekliyoruz senden.
Aa.
Haberin olsun. Şurayı ye. Hadi bakalım. Al eline göm lan. Kardeşim al eline göm.
Kanka ama bu acı ya.
Ülkü bu arada yine bitirdi.
Maşallah.
<laughs> Ülkü var ya acı acı geliyor ya. Hadi Ramazan'ım benim. Göm, göm kardeşim göm. Oba yeterli kardeşim. Benim için o yeterli. Ülkü Hanım ne hissediyorsunuz? He?
Ramazan'ı görünce tiksindim.
Tiksindi mi? Kardeşim sen, sen ne hissediyorsun? Nasıl gitti sence?
Yani yufkası çok su gibi olduğu için tat alamıyorsun.
Neden ki acaba suda koymamıştık?
Al ekmeğini ye.
Bak bak sen az önce cipsten böyle bir centilmenlik yaptın ya.
<laughs>
Ülkü Hanım hemen fair play hareketleri sergiliyor. Abi o zaman beşinciye geçiyoruz mu? <laughs> Gençler yeni turdayız. Abi herkesin önünde yine kutularımız var. Acaba hangisinde yiyeceğiniz, hangisinde yemek istemeyeceğiniz bir şey var. Ee, şimdi sıra kimde abi?
Şimdi ben şöyle bir strateji yapmak istiyorum.
Kim seçiyor?
Ben de, şimdi ben de.
Sen mi? Sen mi? Tamam. Ramazan ayak.
Mücahit genelde hep böyle koydu. Ben bu sefer ters köşe yapacağını düşünüp bunu seçmek istiyorum.
Onda iyi mi vardır diye düşünüyorsun?
Yani güzel olan ürün bunda diye düşünüyorum sanki.
Tamam abi. Tamam abim abim onu verelim abim, ayıp ediyorsun. Tamam Ramazan seçimini yaptı. Yaptın mı kanka yani ben?
Bu mu?
Bir emin değilim, bir hissedeyim.
Bir hisset.
Ben sana hissettiğimi söyleyeyim bak cidden, hani sen ben
Hadi.
Tamam ver abi düşünceni.
demiyorum. Ben bunu seçmek isterdim.
Onda iyisi mi vardır diyorsun.
Evet.
Abi baba benim gözüme bakma. İnan olsun ben çok pis yalancıyım. <laughs> Hissettirmiyorum. Ne diyorsun aga? Ben bilmiyorum ya. Ben koydum ama ben bilmiyorum ya.
Ben olsam bunu seçerdim.
Bence tarih tekerrürden ibarettir. Bunu seçiyorum lan.
Eyvallah. Tamam baba. Arkadaşlar ben kayda girdim artık, demek ki seçildiyse yenecek yani, yapacak bir şey yok.
Kötü mü lan, ne oluyor?
Valla ben bilmem yani. Hani ben bilmem. Ramazan Bey ben bilmem. Ben bilmem.
Şu an siz gördünüz arkadaşlar.
Ben bilmem reis, ben bilmem.
<laughs>
Aa, ya.
Ben bilmem reis, ben bilmem.
İşte bu.
Hadi bakalım.
Öyle güler.
Ama o da ıslak.
Islak değil, hani tabaktan dolayı biraz ıslaklık olabilir ama sıkıntısı yok yani, bence yenir.
Kimin ıslak olduğu belli.
Abi şuna bir bakar mısınız ya? Gerçekten şuna bir bakın. Yakın çekim alayım. Bir de ben bunu bardağa attım. Bardakta iyice yumuşamasını bekledim. Ülkünün tipi şu anda bu şekilde. Ye. <laughs>
Bir de masayı ıslatmış.
Yok abi vallahi bak o, o tarz bir şeyler yapma.
<laughs>
Ramazan Bey bir düşüncelerinizi alabilirim abi. Üzgün müsünüz şu anda?
Mükemmel. Efsane miydi bunun ürünün adı?
Ee, al beni Ülke.
Sadece...
Aldım o zaman.
Seni aldım abi. Yalnız Ül Ülkü Hanım hiç görmedik yani, bir de küçük parçayı almışsınız. Öyle olmaz yani, bir ısırık daha büyükten alacaksın.
Ya oha ya.
Ha öyle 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 öyle. Herkes büyük yiyor. Sen küçüğünü yemişsin. Olmaz. Isırık alsın.
Kanka kocaman şurayı oldum ya.
Tamam azıcık azıcık daha ısır, ondan sonra tamam. Şuna bir bak ya. Hele şuna bir bak ya. Ay yo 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 onu kabul etmem.
Kanka büyük parça yedim ama hakkımı yeme şimdi.
İyi, iyi hadi tamam, sen görürsün o zaman bir dahakine. <laughs> Abi o zaman diğer e, kısmımıza geçelim. Evet gençler. Bir sonraki partiye geçtik.
Hadi bakalım.
Bu sefer sıra Ülkü'de.
Hareket ettirmek yoksa ben hareket ederim.
Tamam.
Ya ıı.
Ülkü sence istediğin, yemek istediğin nerede olabilir? Burada mı orada mı?
Eren her yerde olabilir.
Aa evet, bunlar felsefi cümleler yani.
Bence de.
Ramazan sen ne düşünüyorsun?
Ben bunu seçerdim.
Sen bunu mu seçerdin?
Kesinlikle.
Da bizi diyor karnınızı doyuracağım diye çağırıyor. Türlü türlü oyunlar oynatıyor.
Birazcık ısır, birazcık ısır.
Ondan sonra bizi burada gözünüzü kapatın diyor. Biz burada tam uykuya dalacakken uyandırıyor. Ya adalet mi bu ya?
Çekmeyin kardeşim, çekmeyin. Açız ya.
Ne, nereye, nereye geldik biz ya?
Abi şimdi kararınızı verdiniz mi? Sence o mu? Tamam abi, ben o zaman yakın çekime başladıysam onu sana zimmetledik. Ben yakın çekime başladım.
Açayım mı?
Mührünü sökebilirsin.
Artık açacaksınız ama o, o sizde.
İyi bari.
Hmm.
Vallahi ben de unutmuştum Ramazan, ben orada zannettim.
Aa, ne bu ama? <laughs>
Abi yani aslında birazcık nasıl söyleyeyim size, ee, ıslak kek yani ya, Is, ıslak kek. Kardeşim bunu büyük ihtimalle bu bu arada temiz, sadece çikolatayı falan değdiği için.
Islak değil, sulu.
Kaşıkla senden güzel bir şey bekliyorum ya. Ülkü Hanım gayet güzel bir şekilde yiyor. Her ne kadar
<laughs> Aşkın dışında çikolata kalmış. Ay aşkım.
İyi, iyi.
Her şey YouTube için.
Abi ne düşünüyorsun? Islak kek olarak düşün ya. Islak kek olarak düşün.
Hayır, şu an güzel görünüyor da ağzıma aldıktan sonra damaktaki tadı kötü olacak ya.
Onu mu merak ediyorum diyor.
Böyle sünger gibi olacak ya.
Hadi bakalım.
Şuradan bir iki damla olsun kâra geçelim.
Abi ben onu içine çektirdim, içine.
Abi yorumlarını alayım.
Sulu, bayağı sulu.
Yapma ya. <laughs> Ciddi mi lan?
Ve şu an bu hayvanın böyle yediğini gördükçe yavaş gel.
Abi içinden çikolata da böyle bir sündü ki öyle böyle değil yani. A
Bizde öyle yok.
<laughs> İnanmıyorum ya, bu kadar kötü yenmez ya. Hadi diğerine geç. Arkadaşlar son kulvardayız. Artık Ramazan son atışını yapacak. Bakalım son kulvarda güzelini bulacaksın mı? Kötüyü mü bulacaksın? Islahı mı bulacaksın?
Hadi bakalım. Şansıma güveniyorum arkadaşlar. İnşallah bende olacaktır.
Hadi bakalım. Ne hissediyorsun abi?
Öyle ittirmek yoktu.
Yok, yakınlaştırayım dedim. Bilemiyorum. Mücahit hep genelde bendeyken. Evet arkadaşlar, bunu seçmiştim. O zaman hazırsanız açalım.
O mu abi? Eminsin.
Ne ara seçtin be?
Bakalım. Seçtim tabii ki de.
Adam seçti, adam hızlı ya.
Moderatörümüz gördü yani.
Bir dakika.
Kayıt, her şey kayıt altında.
Bir şey diyeceğim.
Tabii.
Aa, benim kafam gitti.
Bu burada değil.
Sen burada değilsin ki.
Uçmuş.
Ben diyorum ki ne ara koydu, etti, sonra videonun durduğu geldi
Oo.
Evet.
aklıma.
Arkadaşlar günaydın. Tekrardan devam ediyoruz.
Hadi bakalım arkadaşlar. Lan. Büyük hissediyorum ama küçük çıkacak.
Ramazan ne diyorsun? <laughs> O ne biçim bir paradoks lan? Abi kuru çıktı.
Oo, güzel, güzel, güzel.
Gerçekten kuru çıktı. Yani yine ülkü.
Asıl buraya odaklanmak gerekiyor.
<laughs> Yumuşamış lan altındaki şey. Şuraya bakar mısınız? Yok olmuş, yok olmuş. Nasıl da...
Şuna bir dokunman, dokunabilir misin? Oo.
Ona tek atacaksın yalnız. Ne yaptın?
Neye tek atacağım? Sen hep ezerdin, bunda ezmemişsin.
Abi o zaten kendi çekeceğini çekti o yüzden.
Deniz yıldızı gibi mi olmuş? Değişik bir şey olmuş.
Abi onu bir göm bakalım. <laughs> Abi o kadar şey yapmışız ki yani.
Korona var bunda, korona.
Hadi göm bakalım abi. Ama sen bekle, sen zaten tadını çıkarta çıkarta yiyeceksin.
Hepsini yemeyeceğim herhalde ben.
Onun yarısını ye. Sonra yerdeki süngerler e, süngerleşmiş.
Ya ne süngeri, şurada var işte.
Yo yo onun onun kurabiyesi de yenecek.
Abi abartma.
Yiyelim, yiyelim, yiyelim.
O, onun kurabiyesi de yenecek.
İnsanlar bunu görmek istiyorlar. Oh yarası.
Ben sana bir şey söyleyeyim mi? Şunun kötü olacağını zannetmiyorum da. Al abi.
Ya bu kaşıkla her boku aldım ya.
Bu yo yo bu zaten temiz, vallahi temiz. <laughs> Abi karşı çıkma seviyem. <laughs> on saniye sonra iyi tamam ver, lanet olsun. <laughs> Bu kadar da uğraştırılmaz ki.
O zaman bir de biz yiyelim arkadaşlar.
Ramazan senin için zor olacak.
Yani biraz zor arkadaşlar.
Yapacak bir şey yok.
Yani tattan tuzdan yenilmeyecek.
Aga. İyi mi?
Mükemmel. Vereyim mi?
Hayır, ben Eti Puf zaten sevmiyorum.
Arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldik.
Arkadaşlar ben Eti Puf'u sevmiyorum.
İyiydi yani, yapacak bir şey yok yani gençler. Kendinize iyi bakın, görüşmek üzere. Like ve yorum yapmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın, görüşürüz arkadaşlar. Bay bay.
Ana.